Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Asgari ücrette konuşulan son rakam belli oldu. Milyonlarca çalışanın hayatını derinden etkileyecek asgari ücrette geri sayım başladı. Asgari Ücret Komisyonu on bir Aralık'ta ilk toplantısını gerçekleştirecek. Kulislerde konuşulan pek çok rakam var. Mart'ta yapılacak yer seçimler öncesinde seçim bölgelerinde dolaşan AK Partililerin asgari ücretin en az on altı bin lira olması gerektiği yönünde görüş belirttiği ifade edildi. Gazete Pencere'nin haberine göre AK Parti kurmayları asgari ücretteki artışın yüzde kırk civarında kalabileceğini belirtiyor. Kurmayların dilindeki rakam on altı bin lira. Partide en az yüzde elli artış olması gerektiğini söyleyenler olsa da bu rakamın işveren tarafından kabul edilmesinin zor olduğunu konuşuluyor. Asgari ücrette devlet işverene beş yüz liralık destek sağlıyor. iki bin yirmi dört yılında bu desteğin sürmesi için işveren tarafının talebi olduğu biliniyor. Hükümet ise bu konuya ilişkin bir karar vermiş değil. Asgari ücrete yüzde otuz oranında zam yapılması durumunda maaş üç bin dört yüz yirmi lira artış göstererek on dört bin sekiz yüz yirmi iki lira olacak. Asgari ücrete yüzde otuz beş oranında zam yapılması halinde maaş üç bin dokuz yüz doksan lira artacak ve on beş bin üç yüz doksan iki lira olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı üyelerinden birinin başkanlık ettiği Asgari Ücret Tespit Komisyonu genellikle üç istişare, bir karar olmak üzere dört toplantı sonunda yeni asgari ücreti belirliyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı on bir Aralık'ta yapılacak. İlk iki toplantı sonrası uzlaşma sağlanmazsa taraflar üçüncü toplantı için karar alacak. Bu toplantı sonrası tüm rakamlar masaya yatırılacak. İşçi ve işveren arasında hakem olan hükümet burada belirleyici olarak en optimal düzeydeki ücreti Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunacak. Aralık ayının son haftasında dördüncü toplantı sonrası iki bin yirmi dört asgari ücret zammı netleşecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.